Haliliye Belediyesi 2022 yılı Eylül ayı 1. Birleşim Toplantısı Belediye Başkanı Mehmet Canpolat Başkanlığı'nda gerçekleşti.
Haliliye Belediyesi 2022 yılı Eylül ayı 1. Birleşim Meclis Toplantısı Belediye Başkanı Mehmet Canpolat ve meclis üyelerinin katılımıyla
2022 yılı Eylül ayı meclisimizi açıyoruz.
Eyüp Cenap Gürpınar Spor ve Yaşam Merkezi Meclis Salonu'nda gerçekleşti.
İmar Komisyonumuzdan inşallah gelecek olan geniş
Yoklama ve açılış konuşmalarının yapılmasının ardından İmar ve Bayındırlık Komisyonu'na havale edilecek maddeler ile meclis üyelerinin önergelerini okunmasına geçildi.
Kavşağına kadar olan bölgeyle ilgili Akif Ersoy
Okunan önergeler meclis üyelerinin oy birliği ile komisyonlara havale edildi.
Oradaki alanda yine fotoğraflarında bahsetmiş olduğumuz taralı olan alanda bir imar çalışması yaptık. Emsal sabit kalmakla birlikte geçmişte binanın, şahsın, arsanın emsalı ne ise sabit kalmak kaydıyla burada silüet anlamında bir yapı bütünlüğü oluşturmak adına hepsini belli sabit bir kata endeksledik. Ve yine yollar ile ilgili bu yolların genişlemesi adına.